Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Maalesef hep böyle kötü günlerde karşı karşıya geliyoruz. Evladınızı kaza denen bir cinayette kaybettikten sonra bir de sizi de yargıladılar. Yargılamaya devam ediyorlar. Fakat siz artık bütün evlatların acısını taşıyıp onlar için mücadele ediyorsunuz. Mısra Öz. Duygu durumunuzu merak ediyorum. Ömrünüz adliyelerin önünde geçiyor. Şimdi kendi davanız bitti. Bebecikler için de mücadele ediyorsunuz. Nedir duygu haliniz? Umudunuz var mı adaletten? Benim pek yok da.
Üzgünüm ama yani ben kendi davam sürdüğü süre boyunca da hep şunu söyledim. Adalete olan inancımı, güvenimi kaybetmek istemiyorum. Ama çok ciddi bir şekilde bu güveni sarstılar. Evet, Çorlu davası şu anda bitti ama halihazırda devam ediyor. Devam edeceği yerler var. Çünkü biliyorsunuz ki bu dava Anayasa Mahkemesi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitmesi gerekiyor. Neden? Bugün gene aynı konuya geliyoruz. Çünkü içeride yargılanan sanıkların denetlemeyenler nerede? Bu bakanlar nerede? Bunlara neden cezalar verilmiyor? Aslında sorgulanması gereken bunlar. Tıpkı Çorlu'da olduğu gibi 4-5 tane alt düzey memuru yargılamakla bu iş olmuyor. Birilerinin çıkıp hesap vermesi gerekiyor. İşte nasıl Çorlu'da bürokratları ve siyasileri davanın dışında bıraktılarsa aynı şekilde şu anda burada evet, bebekleri katleden hemşireler, doktorlar yargılanıyor ama bu hastanelere ruhsat veren, onları denetlemeyen bu kişilere de bakılması gerekiyor. Ben bu açısından bakıyorum dava tarafında. Ama bir anne olarak baktığım zaman şöyle söyleyeyim size, bu kabullenilebilecek bir duygu değil. Yani bu ülkede her kaybettiğimiz çocukta ben oğlumun yasını bir kez daha tutmaya başlıyorum. O acıyı bir kez daha içimde hissediyorum ve çok üzülüyorum. Çünkü hali hazırda yaşayan yeğenlerim, arkadaşımın çocukları, milyonların çocukları var bu ülkede ve birilerinin buna sahip çıkması gerekiyor. Biraz önce Nasuh Bey'in de ve Melike ablanın da söylediği gibi daha çok kalabalık olmamız gerekiyor. Çocuklar ölürken susuyorsak zaten bundan sonra hiç konuşmayalım diyorum ben. O yüzden de çok da fazla söyleyecek bir şeyim yok. Yani acımı zaten tarif etmiyorum. Bütün Türkiye o acıyı biliyor.
Evet, son bir şey soracağım. Şimdi şöyle bir tablo oldu. Analar ağlamasın diye bu özellikle Kürt meselesinden dolayı haklı olarak Türkiye'de bir acının, koyu acıya karşı bir analar ağlamasın diye bir söylem vardı. Fakat artık sadece silahlı çatışmalardan dolayı değil, bir tren yolculuğu için yaptığı için ölen bir evladın anası ağlıyor. İçeride daha bebeğini kucağına alamadan kaybeden anneler ağlıyor. Yani toplumsal olarak büyük bir felaketi yaşıyoruz. Ben bu bağlamda şunu da çok merak ediyorum. Hani bir anne olarak, ömrü buralarda geçmiş birisi olarak Bir de size davalar açılıyor. Oradaki insanlar ve toplumun bu kayıtsızlığı kendinizi yalnız hissettiriyordur herhalde. Yani neden toplum bu kadar ölü halde? Nasıl tutuklandı? Ses yok. Bugün davada kimse yok. Narin meselesinde ne olduğu belli değil. Çocuklara tecavüz ediliyor. Oralarda bile kıyamet kopmuyor. Bu acıyı çeken birisi olarak fikrinizi merak ediyorum. Duygu durumunuzu da.
Şöyle, evet, yalnızlık duygusu hissettim. Çoğu zaman hissettim. Ama yanımda olan birkaç kişiyi gördüğümde de, birkaç duyarlı kişiyi gördüğümde de gücümü toplayıp ben yoluma devam ettim. Bu her davada ne yazık ki olmuyor. Ben hala yargılanıyorum. Ben 2 hafta önce de mahkeme salonunda sanık olarak ifade verdim. Hala devam ediyor beni yargılamaları. Bitmiyor bir türlü. Aynı zamanda avukatım bu davada müdahil, bir mağdur ailenin gönüllü avukatlığını yapıyor ve ben onunla birlikte takip ediyorum pazartesi gününden beri duruşmayı. Ailelerin yalnızlık vurgusunu dile getirdi ve şunu söyledi: sanıklar kafeteryada çay içerken aralarında sohbet ediyorlar ve gülüyorlar. Evladını kaybetmiş bir anne ve babayla ben şu anda bir masada oturuyorum dedi. Bu korkunç bir şey. Onlara bu cesareti veren işte bu örgütsüzlük, bu bir arada olamama olayı. Çünkü sanıklar, yani suçlular, yani katiller kendilerini güçlü hissediyorlar. Kendilerine bir şey olmayacağını görüyorlar. Fakat aileler yalnız ve kendilerini yalnız hissediyorlar. Bu korku nereden geliyor? İşte dün Nasuh Bey'in tutuklanması. Birisi bir yorum yapıyor, tutuklanıyor. Ben bir yorum yapıyorum, hakkımda dava açılıyor. Ve bu her yapılan olayda toplumun %10'luk bir kesimini korkuyla kenara çekiyor. Ama artık bunlara boyun eğmememiz gerekiyor. Çünkü susa susa herkese değiyor aslında bu adaletsizliğin ve bu cezasızlığın ucu. Artık birilerinin canı yanmadan bir araya gelmemiz gerekiyor. Ülkede canı yanmayan hiçbir canlı yok görüyorum. Şu bana dokunmayan yılan bin yaşasından da artık kurtulmamız gerekiyor. Yoksa evet, aileler yalnız ve dediğim gibi amaçlarına da iktidar ulaşıyor. Bu tutuklamalarla, bu cezalarla bir şekilde birilerini korkutuyor. Korku psikolojisi ülkeyi ele geçirmiş durumda.